Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bir Zamanlar Çukurova dizisinin dördüncü sezonunun on dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Herkese iyi ve güzel seyirler. Saniye ve Gülten hayata gözlerini yumuyor. Çukurova iki acı ölümle yasa boğulur. Geçirdikleri talihsiz kaza sonucunda Saniye ve Gülten hayata gözlerini yumar. Tüm Çukurova Saniye ve Gülten'in son yolculuğuna uğurlarken cenazeden gözyaşları sel olur. Eşini ve doğmamış bebeğini kaybeden Çetin büyük bir acıyla sınanırken hem eşini hem kız kardeşini kaybeden Gaffur ise üzümle baş başa kalır. Başka bir yeni değişim ise Çolak Ağa'nın gelişi Çukurova'daki tüm dengeleri değişecektir. Videomuzu beğendinizse kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.